Yavaş ol. İsmi neydi baba?
Hangi tepe?
Tam karşı Kangal Tepesi'nin üstü.
Şahin Bey.
Şahinkaya tarafından güzel böyle bir sapsarı davarı getirirken büyük bir sapsarı ışık yandı. Böyle lık diye böyle düştü. Ondan sonra söndü. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Anladım. Tamam.
Tamam abi.
Sorun değil abi.
Nasıl oldu, anlatır mısın?
Ya vallahi biz jandarmaların ışığına geldik. Bir söylenti oldu işte, bir ışık düştü dediler. Büyük ihtimal herhalde göktaşı yani, jandarmalar da geldiğine göre büyük ihtimal göktaşı yani.
Şu an arama mı yapıyorlar?
Şu an arama yapıyorlar. Jandarma da zaten ilerlere bakmaya gitti. Biraz daha aşağıda geldiğini söylediler ama ışığın şu an daha net bir bilgi yok yani.
İsmi neydi baba?
Hangi tepe?
Tam karşı Kangal Tepesi'nin üstü.
Şahin Bey.
Şahinkaya tarafından güzel böyle bir sapsarı davarı getirirken büyük bir sapsarı ışık yandı. Böyle lık diye böyle düştü. Ondan sonra söndü. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Anladım.